gözün sürekli çok yukarılarda olmasını çok önemli görüyorum. Bir kısım harikulade şeyler sergileme değil, bir kısım fevkalade şeylerle kendisini ifade etme değil, onu bilme adına derinlik, kendini onun huzurunda bir hiç görme adına derinlik. Dünyaların hareketini hareket yönünü değiştirse dünyaların, sadece küle yarsın değil. Bunları dahi onun büyüklüğü, icraatı karşısında ve hiç görerek onu her şey görme. Mülazası. Suda batmadan yürüme, havada kanatsız uçma, tayyi mekan etme, burada otururken Kabe'yi tavaf etme, Katiyen bunlara talip olmama, bu türlü böyle velilerin masar olduğu şeylere talip olmama, sizin mesleğinizin de bir esasıdır. Bunlara talip olmayanlar, dünyevi makamlara, mansıplara, payelere, kaymakamlıklara, valiliklere, vekilliklere, bakanlıklara hiç talip olmazlar. Onları hafif alma, küçük görme demek değil fakat talip olduğumuz şeyler karşısında onlara meyil etmek bir yönüyle talip olduğumuz şeylere karşı saygısızlık olur. Allah rızası demişsen ondan büyüğü yok. Cemali demişsen ondan müstesnası yok. Firdevse talip olmuşsan ondan daha önemli bir yer yok. Sonra onlardan dönüp başka şeylere teveccüde bulunmak onlara karşı saygısızlık olur. Ben Resul-i Kibriya'nın sadece bir bendesiyim buna talip olmuşsa, kapı kuluyum, boynu tasmalı kölesiyim, hürriyete kavuşturmamışsa azat kabul etmez kölesiyim,